Sevgili arkadaşlarım, RuneYard'a hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Hadi bakalım, çok lafı uzatmadan yorumumuza başlayalım. 12 Şubat, 18 Şubat arası haftalık astroloji analiziyle karşınızdayım arkadaşlarım. Bu hafta Koç burçlarını ne bekliyor? Öncelikle sevgili koçlar, sizin bu hafta dikkat etmeniz gereken bazı unsurlar var. Birincisi, özellikle hafta başında biraz genel sağlık durumunuza dikkat etmeniz gerekiyor olabilir. Bu mevsimsel rahatsızlıklar, hastalıklar vesaireler, bunlar biraz sıkıntı olabilir. Enerjik bir hafta başlangıcı var. Özellikle pazartesi öğleden sonra da sularından itibaren kendinizi daha zinde, daha cesur, daha girişken, daha atik hissedebilirsiniz arkadaşlarım. Hafta ortasından itibaren biraz daha maddi konular, biraz daha böyle güvenlik alanınız daha çok gündeminizde olacak gibi gözüküyor. Benim güvendiğim konular şunlardır ve bunlar benim ana gündemimde. Benim inandığım konular şunlardır ve bunlar benim ana gündemimde şeklinde bir akış gerçekleşebilir. Hafta sonu ise arkadaşlarım bolca dedikodu, gıybet, bilgi aktarımı hayatınızda söz konusu olabilir. Yakın arkadaşlarınızla, çevrenizle vakit geçirebilirsiniz gibi gözüküyor. Yine seyahatler söz konusu olabilir arkadaşlarım. Alışveriş söz konusu olabilir. Entelektüel aktivitelere de vakit ayırabilirsiniz gibi gözüküyor bu hafta sonu. İletişim trafiği biraz yoğun olacak gibi ama. Ve sevgili yükselen Boğa burcu arkadaşlarım. Hafta başlangıcına baktığımda biraz daha kendi içinize kapanabilirsiniz. Bu haftanın pazartesi sendromunu yaşayabilecek olan burçlardan bir tanesisiniz arkadaşlarım. Fakat özellikle hafta başlangıcında böyle kendi içinize kapanmak, kafanızı dinlemek, ruhunuzu dinlemek için çok verimli süreçlerdir. Hafta ortasından itibaren de tam tersi böyle bir açılma gerçekleşiyor gibi gözüküyor arkadaşlarım. Kendinizi dışa vurma, istediklerinizi dile getirme, duygusal tepkiler verme, biraz dürtüsel tepkiler verme, inandığınız ya da size keyif veren konularla ilgili mücadele etme süreci gözüküyor gibi anlatıyor gökyüzü. Cümleyi devrik kurdum. Hafta sonu ise arkadaşlarım, biraz daha böyle gelir gider dengeleri üzerinde kafa patlatacağınız bir hafta sonu olabilir gibi gözüküyor. Özellikle size güven veren ve sizin o en sağlam gördüğünüz konulara biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Bu konularda asla dediğiniz kişiler veya konular, o asla dediğiniz unsurlar neyse onlardan sınanabilirsiniz gibi gözüküyor sevgili arkadaşlarım. Ve yükselen İkizler Burcu arkadaşlar. Güzel bir hafta diliyorum. Hafta başlangıcında sosyal medya, arkadaş çevresi, sosyal ortamlar biraz böyle yoğun olabilir gibi gözüküyor. Yeni bir çevrenin içerisine girebilirsiniz gibi gözüküyor. Hazır böyle yeni ay enerjisiyle de birlikte arkadaşlarım. Fakat hafta ortasına doğru geldiğimizde Özellikle depresif tavır ve tutumlardan biraz uzaklaşmanız gerekiyor. Çarşamba öğleden sonra Perşembe ve Cuma günleri biraz kendinize vakit ayırmak isteyebilirsiniz. Biraz yalnız başınıza kalmak isteyebilirsiniz. İç sesinizi dinlemek isteyebilirsiniz ki çok fazla iç sesiniz sizinle bu hafta konuşacak gibi gözüküyor. Özellikle yine sizin de genel sağlık durumunuza hafta sonu itibariyle biraz daha dikkat etmenizde fayda var gibi gözüküyor. Solunum yoluyla alakalı bir ufak tefek sıkıntılar olabilir. Büyük sıkıntılar değillerdir bunlar. Fakat hafta sonu aynı zamanda arkadaşlarım imajınızla alakalı bir değişime gidebilirsiniz gibi gözüküyor. Kendinizi değişime sokabilir. Bir de dikkatimi dağıtmasa neler söyleyeceğim ama kendinizi değişime sokabilirsiniz. Saç, makyaj, imaj, kılık, kıyafet bu gibi konularda adımlar atabilirsiniz gibi gözüküyor. Sevgili yükselen Yengeç Burcu arkadaşlarım, hafta başlangıcı biraz çalışmak, çalışmak, çalışmak şeklinde geçecek gibi gözüküyor. Daha doğrusu çalışmak sadece çalışmak değil, sorumluluklarınızı ilgilendiren konularda adımlar atmak, inisiyatifler almak, ön plana çıkmak söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Fakat hafta ortasından itibaren arkadaşlarım daha böyle sorumluluklardan çok hayatımızı biraz daha sosyal aktiviteler kaplayacak gibi gözüküyor. Özellikle sevdiğiniz, değer verdiğiniz, empati kurduğunuz kişi veya kimselerle böyle keyifli vakitler geçirebilirsiniz arkadaşlarım. Biraz da sosyal çevreye para harcama, para girdisi çıktısı konuları söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Hafta sonu ise arkadaşlarım biraz kendi içinize kapanabilirsiniz. Alınganlıklara lütfen dikkat edin bu hafta sonu. Değer görmüyormuş ya da değer verilmiyormuş gibi hissedebileceğiniz durumlar olabilir ama aslında bu doğru değil. Sadece siz öyle hissedebilirsiniz. Lütfen kendinizi bu psikolojiye ve bu konulara sokmayın. Kendinizi şifalandırmaya odaklanın özellikle bu hafta sonu. Sevgili yükselen Aslan Burcu arkadaşlarım. Hafta başlangıcına baktığımda biraz yerinizde duramayan, biraz enerjik, biraz atik bir hafta başlangıcı olabilir gibi gözüküyor. Uzaktaki tanıdıklarınız, akrabalarınız, komşularınız, aynı şehirde oturmadığınız kişiler veya kimselerden bazı haberler alabilirsiniz gibi gözüküyor arkadaşlarım. Eğer bir yurt dışı ile alakalı bir konunun içerisindeyseniz yine bu hafta başında o konuyla ilgili gelişmeler yaşayabilirsiniz. Biraz hafta ortasına doğru geldiğimizde sizin hafta ortasından itibaren sorumluluklarınız biraz daha ağır basacak. Özellikle ertelediğiniz bazı durumlar varsa bu ertelediğiniz durumlarla ilgili adımlar atabilirsiniz. Yine eğer bir iş arayışı içerisindeyseniz şanslı bir dönemdesiniz sevgili yükselen aslan burçları. Aradığınız işi bulabilirsiniz, yeni bir iş başlangıcı yapabilirsiniz, başvurunuz kabul olabilir. Bununla ilgili güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Hafta sonu ise arkadaşlar daha böyle çoğunluğun içerisine girme, kalabalık grupların içerisine girme, gelecek planları yapma, gelecekle ilgili şunu yapacağım, bunu edeceğim, şunu çözeceğim gibi gibi durumların içerisine girme unsurları söz konusu olabilir. Sevgili yükselen Başak Burcu arkadaşlarım. Hafta başlangıcında biraz hem genel sağlık durumunuza dikkat etmeniz lazım, özellikle harcamalara dikkat etmeniz lazım gibi gözüküyor arkadaşlarım. Fakat yeni ayın da biraz etkisiyle ayda büyüyen fazla olduğu için özellikle yatırımlar, ödemeler, hatta mal varlığınızı doğru değerlendirme üzerine de gidebilirsiniz arkadaşlarım. Son ödeme tarihlerini aksatmamanızı öneririm ya da bunlara dikkat etmenizi öneririm. İhmalkarlıktan kaynaklanabilecek olan aksaklıklar ya da borçlar, ödemeler biraz canınızı sıkabilir. Fakat hafta ortasına doğru geldiğimizde, hatta hafta ortasından sonra arkadaşlarım daha keyifli diyebileceğim bir süreç önünüzde uzanıyor. İdealleriniz ve hedefleriniz için savaşma azmiyle dolup taşabileceğiniz bir hafta ortası sizi bekliyor. Çarşamba, Perşembe ve Cuma günlerinden bahsediyorum. Yine size güven veren, size inanç veren, size sağlamlık veren konularla içi dışlı olma durumunda kalabilirsiniz. Sizin de yurt dışı ile ilgili bir işleriniz veya bir süreciniz varsa ya da bir dava, mahkeme ile ilgili süreciniz varsa çarşamba gününden sonra bunun için uygun süreçtir veya aklınızda böyle bir unsur başlatmak varsa arkadaşlarım, sevgili yükselen Başak Burcu arkadaşlarım, başvurularınızı çarşamba gününden sonra yapabilirsiniz. Aynı zamanda hafta sonuna baktığımda daha işlerimizi biraz hafta sonuna erteleyeceğiz ya da hafta sonunda iş kalabilir gibi gözüküyor arkadaşlarım. Mesaiye kalabilirsiniz, kendinizi biraz yorabilirsiniz, sorumlulukları çok fazla üstlenebilirsiniz ve bu üzerinizde biraz baskı oluşturursa da aslında uzun vadede güzel bir adım gibi gözüküyor. İş ve ev kavramları biraz birbirine girebilir. Özel hayat ve iş, profesyonel hayat. Sevgili yükselen Terazi burcu arkadaşlar, hafta başlangıcına baktığımda biraz daha ben-sen algısının yüksek olabileceği bir hafta başlangıcı var. Sizin istedikleriniz ve hayatınızdaki kişi veya kişilerin istedikleri zaman zaman çelişebilir. Eğer hayatınızda kimse yoksa hayatınıza birisinin gelme olasılığının yüksek olduğu bir hafta başlangıcı yapıyoruz arkadaşlarım. Hayatınızda birisi varsa da o kişiyle yeni bir sürece, yeni bir evreye, yeni bir sisteme geçebilirsiniz gibi gözüküyor arkadaşlarım. Hafta ortasından itibaren sizin de ödemeler dengesine biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Aslında yatırım yapmak için çok verimli bir hafta önünüzde mevcut. Çarşamba ve sonrası için söylüyorum bunu. Fakat <clears throat> doğru karar vermek, Ya da ihmalkar davranmamak anahtar kelimeler olacaktır. Yani önünüze çıkan fırsatları iyi değerlendirmeniz gerekiyor gibi gözüküyor. Hafta sonu ise arkadaşlar bolca gezmelere gidebilirsiniz, seyahatler edebilirsiniz. Daha önce tasarlamadığınız ya da düşünmediğiniz yerlere gidip gelebilirsiniz. Keyifli ve seyahatli bir hafta sonu olabilir. Biraz ukala ya da kibirli kişilerce sınanabilirsiniz gibi gözüküyor aynı zamanda hafta sonu. Sinirlerinizi germemeye, o yükselen terazinin tatlış tatlış taraflarını göstermekte fayda var. Sevgili yükselen Akrep Burcu arkadaşlarım, hafta başlangıcına baktığımda sizin için de böyle çalışmak, çalışmak, çalışmak diye bir durum var burada. İşinize, gücünüze, günlük aktivitelerinize biraz fazla vakit ayırma var. Hatta biraz zaman algısını biraz kaybedebilirsiniz arkadaşlarım. Hani bir gün çok hızlı geçiyor ve ben bir türlü yetişemiyorum, yetiştiremiyorum gibi gibi duygu ve düşünce durumlarına girebilirsiniz arkadaşlarım. Fakat biraz daha böyle hafta ortasına geldiğimizde sizin de hayatınızdaki kişi ya da varsa ortaklarınızla alakalı beklentileriniz çelişebilir. Sizin istedikleriniz ve başkalarının istedikleri arasında böyle bir kalma durumunu yaşayabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Yine sizin de yeni partnerler için, yeni aşklara yelken açmak için uğurlu ve güzel bir süreç olabileceğini söyleyebilirim bu hafta ortası. Fakat hafta sonu biraz kriz yönetimi önemli gibi gözüküyor arkadaşlarım. Sorunların, sıkıntıların biraz üstüne gidebilme potansiyeliniz var. Bunları çözüme ulaştırmak için biraz efor sarf etme potansiyeliniz var. Kredi başvuruları ya da bu tarz konular, banka ve bankacılık sistemleriyle ilgili başvurular yine yapılabilir gibi gözüküyor bu hafta sonu. Sevgili yükselen akrepleri duyar gibiyim, bitmedi bizim çilemiz diye. Yok, o kadar sert değil. Merak etmeyin. Çabalamaya ve dirençli olmaya devam. Sevgili yükselen yay burcu arkadaşlarım. Aslında hafta başlangıcı çok güzel. Yani neden bahsediyorum? Hayatınızda kimse yoksa gerçekten sizin için size faydalı olacak, size önünüze ya da hayatınıza güzel şeyler katacak flört gibi konularla karşılaşabilirsiniz. Hayatınızda birisi varsa o kişiyle daha romantik, daha tutkulu anlar yaşayabilirsiniz. Hazır böyle 14 Şubat'ta geliyor. Fakat hafta ortasına doğru özellikle ihmalkârlıktan kaynaklanabilecek olan sorumlulukların ertelenmesi size çok fazla iş yıkabilir gibi gözüküyor. Birçok konu önünüze gelebilir ve bunları yetiştirmekte zorlanabilirsiniz gibi gözüküyor. Yani sınava son gün hazırlanmak gibi düşünebiliriz bunu. Özellikle evcil dostlarla iletişiminiz ya da evcil dostunuz yoksa bir evcil dost almak isteyebilirsiniz, kapınızı açmak isteyebilirsiniz.
Ya da böyle bir evcil dostlarla ilgili bir ortama girebilirsiniz gibi gözüküyor. Hafta sonuna baktığımda ise arkadaşlarım beraber yapılabilecek aktivitelerin çokluğu gözüküyor burada. Yani siz ve yanınızda yürüdüğünüz insanların beraberce bir şeyler yapmak, yeni bir şeyler denemek, yeni adımlar atmak söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Ve sevgili yükselen Oğlak Burcu arkadaşlarım, hafta başlangıcında biraz böyle ev işleriyle ilgilenme süreciniz yoğun olabilir gibi gözüküyor. Kendinizi dört duvar arasında biraz kapatabilirsiniz ve ev içerisindeki sorumluluklar üzerine gidebilirsiniz. Evde bir kargaşa, kaos vesaire gibi durumlar varsa bunların çözümüne odaklanabilirsiniz. Yine böyle ev, emlak, gayrimenkul, kira gibi taşınmazlarla alakalı bir sürecin içerisindeyseniz bunlarla ilgili yeni adımlar atabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Hafta ortasından itibaren daha keyifli bir süreç sizi bekliyor gibi gözüküyor. Aşk olabilir, cinsellik olabilir, biraz size keyif veren konular diyelim. Hayatınızda daha çok aktif olacak gibi gözüküyor. Aynı zamanda hobilerinize ve sizi hoşnut ve memnun eden şeylere odaklanabilirsiniz. Fakat sevgili yükselen oğlaklar tabii ki üretmeden ve çalışmadan duramaz, değil mi? Hafta sonu arkadaşlar özellikle gündelik hayatınızı toparlamak ve disipline etmek üzerine bazı çalışmalar gerçekleştirebilirsiniz. Biraz iş bırakabilirsiniz, işlerinizi toparlayabilirsiniz gibi gözüküyor. Yine iş başvurusu yapmak isteyen arkadaşlarım varsa bu hafta sonunu değerlendirebilirler o CV doldurup göndermek için. Sevgili yükselen Kova burcu arkadaşlar, hafta başlangıcına baktığımda Kovadan al haberi diyorum ben bu hafta başlangıcına. Çünkü çok aktif bir iletişim süreci sizi bekliyor gibi gözüküyor arkadaşlarım. Dedikodusu, gıybeti, iletişimi falanı filanı artık neyse bu iletişimin tarzı ve metodu, ayaklı gazete haline gelebilirsiniz. Bazı kişilerin sırlarını öğrenebilirsiniz arkadaşlarım. Hafta ortasına itibaren biraz siz de ev ortamında, ev alanlarında vakit geçirmekten hoşlanabilirsiniz. Kendinizi biraz eve kapatabilirsiniz. Evde güzel anlar ama keyifli anlar geçirebilirsiniz. Varsa aileyle ilgili bir sorun, sıkıntı, bunları çözümlemeye gidebilirsiniz. Taşınmayla ilgili bir süreçteyseniz arkadaşlarım, yine bu hafta ortasından itibaren, yani çarşamba gününden itibaren taşınmayla ilgili konular gündeme gelebilir. Hafta sonuna baktığımızda ise de gerçekten size keyif veren ne varsa, hobileriniz, mutlu olduğunuz hangi konular varsa onlar daha çok önünüze gelecek gibi gözüküyor. Eğer çocuğunuz varsa çocuklarınızla ilgili gündeminiz yoğun olabilir arkadaşlarım. Onların işleri güçleriyle alakalı koşturmacalar söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Ve son olarak sevgili yükselen Balık burcu arkadaşlarım.
Hafta başlangıcına baktığımda biraz daha böyle gelirler giderler. Aslında güzel, keyifli bir hafta başlangıcı diyebilirim sizin için. Yeni iş fırsatları elde edebilirsiniz arkadaşlar. Ya da daha doğrusu iş fırsatları demeyelim ama yeni gelir kapısı elde etmek konusunda güzel bir hafta başlangıcı, güzel potansiyel var. Bu işte iş başvurusuysa evet iş başvurusu ve CV'nizi yazıp gönderebilirsiniz hafta başlangıcında veya zam istemek gibi konularla ilgili eğer haritanızda uygunsa tabii ki pozitif fayda ve gelişme sağlayabilirsiniz. Hafta ortasından itibaren yakın arkadaş, yakın çevre, kardeşleriniz, dostlarınızla böyle iletişimsel ve aktif bir süreç gerçekleştirebilirsiniz. Özellikle sağlam ve kalıcı konuşmalar, kalıcı iletişimler söz konusu olabilir gibi gözüküyor arkadaşlarım. Hafta sonuna yaklaştığımızda ve hafta sonuna baktığımızda ise da sizinle yine böyle evle ilgili işler, biraz yalnızlık hissiyatı çekebilirsiniz açıkçası. Daha doğrusu kendinizi evde mutlu olabilecek şeylere odaklayabilirsiniz. Ya da ev olarak gördüğünüz yerler, sadece ev yaşadığınız yer olarak sınırlandırmayalım. Siz belki iş yerinizi ev olarak görüyorsunuzdur. Evet, iş yerinizde vakit geçirebilirsiniz. Yani ev olarak gördüğünüz yerlerde parantez içerisinde keyifli vakit geçirme süreci daha aktif olacak gibi gözüküyor. Ve evet, benim burçlarla ilgili bu haftalık söyleyebileceklerim bu kadar arkadaşlarım. Beni takip ederseniz çok sevinirim. Birçok içerik paylaşıyorum. Her hafta yaklaşık 3-4 video atmaya çalışıyorum arkadaşlarım. Sadece astroloji değil, birçok konuda destekleyen arkadaşlarıma, dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Bu yolu daha çok yeniyim. Sürçülisan edersem affola. Bir hatam olursa affola. Yavaş yavaş öğreniyorum ben de. Çok konuştum, susuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Unutmadan daha yeni Duru Görü Atölyesi yaptık ve bunu sizlerle paylaştım. Eğer izlemek istiyorsanız yukarıdaki karta tıklayarak o videoya da ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakıyorum. Sustum ve kaçtım. Hadi bay bay.